Evet, spirallerden bahsedelim. Spiral, iki çeşit spiralimiz var. Bunlar öncelikle iyi bilinmesi gerekir. Bir tanesi hormonsuz olarak anlatacağım klasik spiraller, İkincisi ise hormonlu spiraller. Şimdi ikisi birbirinden farklı çünkü yan etkileri ve ikisini de takmayı tercih ettiğimiz hasta grubu tamamen birbirinin zıttı olan hastalar. Öncelikle klasik spiral, yani hormonsuz olan, genellikle eğer regli gören bir kişi ise adet döneminin 3. 4. günü gibi takmayı tercih ederiz ama bu bir kural değildir. Adetsiz dönemde de spiral takılabilir. Sadece o anda spirali taktığımız anda hastanın gebe olmadığından emin olmamız gerekir. Yani regli kanamanızda 1-2 gün varsa spiral takmayı tercih etmeyiz. Olası bir gebelik varsa onun üzerine spirali takmayalım diye. Aslında adette takmamızın sebebi ilk olarak nedeni gebe olmadığımızı gösteren bir dönemde olduğumuzu gösterdiği için regli dönemi. O yüzden o dönemde takıyoruz. İkinci olarak da regli döneminde biraz daha rahim ağzı kısmından geçişin kolay olduğunu düşündüğümüz için bundan dolayı tercih ediyoruz. Ama ilk amaç orada hamile olmadığımızın anlaşılması üzerine spirali takmamak adına. Adet döneminde takıyoruz dedim. Spiralin olası etkileri, yan etkileri nelerdir? Koruyuculuğu %90'ların üzerinde. Spiralle de tabii ki her koruma yöntemiyle olduğu gibi spiralle de gebelik olabiliyor. Tabii bu spiral tam yerindeyken değil, daha çok spiralde kaymalar olup koruyuculuğu azaldığında ve kişi bunu fark etmediğinde oluyor. O yüzden spiral takılan kişi 6 ayda bir mutlaka düzenli hekim kontrolüne gitmelidir. Spiralin olası yan etkileri nelerdir? En sık gördüğümüz yan etkiler, yine hormonsuz spiralden bahsediyorum, altını çizmiş olayım. Kanamanın artmasıyla ilgili yan etkiler. Yani kanama miktarınızı gün içinde değiştirdiğiniz pet miktarını değiştirebilir. Kanamanızın gününü uzatabilir. 3 gün sürüyordur kanamanız eskiden, spiralden sonra 5-6 güne uzayabilir. Ya da 30 günde bir regle oluyorsunuzdur, 25 güne bir düşebilir. Yani daha sık, daha fazla, daha uzun süren kanama yapabilme potansiyeli taşır klasik spiraller. Tabii ki bunlar herkeste olacak diye bir kural yok. Tamamen iki kız kardeşe taktığımızda da aynı spirali, aynı şekilde, aynı marka, aynı etkinliği olan spirali taktığımızda birisinde <clears throat> spiral ona yaramazken çok kanaması olduğu için 2-3 ay sonra çıkartmak zorunda kalırken diğerinde 10 yıla kadar güvenle kullanabiliyor. O yüzden tamamen bünyenize göre değişebilecek şeyler yan etkiler. Takmadan önce bunu anlayamıyoruz maalesef. Ama takmadan önce zaten kanamalarınız sizin yoğunsa, kansızlığınız varsa, demir eksikliğiniz varsa bu kişilere klasik spiral takılmasını önermiyoruz.
Diğer şekilde de sizde nasıl bir yan etki olacak? Kanamalarınız normalse spiral sizde yarar mı yaramaz mı da takmadan anlayamıyoruz. Ama iyi haber şu, herhangi bir şekilde spirali taktık size. 2 ay zaten alışma sürecinde kanamalar olabilir. Bunu saymıyorum. 2 aydan sonra da kanamalarınız durmadı. Siz çok kan kaybetmeye başladınız. Bundan muzdaripsiniz. Ve biz bunu çekmek zorunda kaldık. İyi haber şu, çektiğimiz andan itibaren spiralin o etkileri tamamen bitiyor. Sizde kalıcı bir hasar, kalıcı bir yan etki ya da bu kanamaların çıkarıldıktan sonra da devamı gibi bir şey yapması söz konusu olmuyor. Bu klasik spiralin bir avantajı da tabii ki içinde hormon içermediği için. Birazdan bahsedeceğim hormonlu spiral, doğum kontrol hapı, diğer hormon içeren işte iğneler vesaire gibi bunların getirdiği hormona bağlı yan etkilerin hiçbirini yaşamayacak olmanız. Yani spiral, klasik spiral kilo aldırmaz. Klasik spiral duygu durumunuzu iniş çıkışlı yapmaz. Klasik spiral cildinizi bozmaz. Klasik spiral tüylenme yapmaz gibi bunlar da avantajları. Emzirme dönemiyle ilgili kısmını biraz önce söylemiştim diğer videomda. Emziren anneler, normal doğum yapanlar 40 gün sonra, sezaryenle doğum yapanlar ise 3 ay sonra spiral taktırabilirler. Yine spiralle ilgili sorularınız varsa, burada yanıtını bulamadığınız bir şey varsa aklınıza takılan bu videonun altına yazarsanız yardımcı olmaya çalışacağım.